Dünyaya hızlı bir şekilde yayılmaya devam eden koronavirüsü nedeniyle cadde ve sokaklar, açık alanlar boş kalınca her gün duyarlı insanların elleriyle beslediği güvercinler de artık aç kalıyor. Tarsus'ta koronavirüs nedeniyle vatandaşlar artık zaruri ihtiyaçları dışında sokağa çıkmıyor. Bu nedenle her gün vatandaşların attığı yemlerle beslenen ve kentin belli yerlerinde bulunan güvercinlere kimse yem vermiyor. Yem satan kişiler artık hiç görünmezken bu şekilde beslenmeye alışık olan kuşlar da artık aç kalmaya başladı. Durumun vahametini fark eden Tarsus Müftümüz Alican, Hazreti Ömer'in dağlara buğday serpin, Müslüman ülkede kuşlar aç demesinler tavsiyesini vazife edinerek aç kalan kuşların beslenmesi için müftülüğümüz bünyesinde yer alan Türkiye Diyanet Vakfı Vefa Sosyal Destek Grubu'nu görevlilerine talimat verdi. Meydanda yem arayan kuşlara İmam Hatiplerimizden Abdülkadir Çelik tarafından mısır ve buğday verildi.